Ben hoş geldiniz. Şeref verdiniz hocam.
Hayatım çok mutlu etti beni ama bu gece hep birlikte burada olmanın kıvancını yaşıyorum.
Ay.
Fakat nasıl şarkı söylerim bu ses doğru. Yok, ses normal, bir şey yok da ya.
Ya.
Ama duramam. Hakikaten benim için çok sürpriz yani. Çünkü ne söyleriz, nasıl olur? Ben sana darbuka çalayım.
Hocam. Ay hocam.
Bütün ne yapayım?
Sahnede kalın, sizi burada görsünler yeter hocam. Siz bize güç veriyorsunuz.
Tamam peki. Şarkı söyleme meselesinde tereddütü var gerçi. Ne söyleyecektin?
Olur mu hocam?
Ne?
Siz gerçekten siz benim hocam.
Peki. Şimdi minicik, minicik bir anekdot anlatayım o zaman, küçücük.
Covid var ama yapmayın arkadaşlar. Ben onu korumak zorundayım. Canım hocam.
Betül, o kadar Allah vergisi, o kadar güzel sesin, o kadar güzel sahnen var ki anlatamam. Hakikaten bunu çok samimi, hep söylemişimdir. Biz Betül'e Sevgi Müzikali diye bir şey yaptık. İlker Ayrık'la o evleniyorlar. Ayşen Gruda'yla ben. Ayşen, canım Ayşen. Çok kapalı gişe değil mi? Bir sezon kapalı gişe. Gerçi salon 40 kişilikti ama olsun. Yani yok ya, bayağı normal salondu.
Olur mu hocam? Türkiye'nin dört bir yanında turneler yaptık biz. Onları söyleyeceğim.
Ve Betül'ün oyunculuğuna Ayşen bir gün geldi bana dedi ki bu kız oyuncu mu dedi. Dedim ses sanatçısı yani. Ama bu bayağı bizim gibi oynuyor işte dedi. Müthiş. Çünkü Betül bizim okuldandır. Öyle mi?
Hocam, gururla, her zaman gururla söylüyorum.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Peki size küçük bir anekdot anlatacağım. Elimdeki kutunun öyküsüdür. Yunan ordusu İzmir'i işgal ettiği sabah ne kadar ev varsa süngü zoruyla basarak bütün Türk bayraklarını topladı ve meydanlarda o bayraklar yakıldı. Artık hiçbir evde Türk bayrağı yoktu. Aradan yıllar geçti. İzmir'e çok yakın bir yerde Belkahve vardır. Sarışın kurt erkenden uyandı, sigara çanağını çıkardı, bir cigara yaktı, derin bir nefes aldı oradan. O sırada İzmir'den ezan sesi duyuldu. Demek ki artık Türk ordusu İzmir'e girmişti. Döndü yanındaki silah arkadaşına, İsmet, biliyor musun? Sanki rüyada gibiyim, İzmir'deyiz dedi.
Türk ordusu İzmir'e girdiğinde bir olay oldu. Çünkü Yunanlar girdikleri gün bütün bayrakları meydanlarda yakmışlardı. Oysa İzmir'in bütün cadde ve sokakları Türk bayrağıyla doluydu. Bu nasıl oluyordu bu mucize? Bu mucize kadının yarattığı mucizeydi. Çünkü 8 Eylül sabahı Türk ordusunun girmekte olduğunu haber alan İzmirli kadınlar sandıklarını açtılar. Diplerinde sakladıkları kırmızı masa örtülerini çıkardılar. Beyaz yastık çarşaflarıyla ay yıldızlarını diktiler. Kimi elde, kimi makinede, yetişmeyen evlerle birileriyle takas ettiler ve o bayraklar işte öyle üretildi. Şimdi o bayrakların bir replikasını doğum gününde Betül'e armağan etmek istiyorum.
Hocam daha anlamlı ne olabilir ki bilmiyorum. Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah.